İşte. Simay.
Edis.
Bütün buraları satsam komple tamir kit alsam da senin kalbini tamir etmeye yetmez biliyorum ama.
O kadar parayı bana ver. O okey.
O kadar parayı Ayrı'ne veririm. Ayrı'nı sikerim ya. Bin, bin gidelim Allah için. Sen kendin istedin ama.
Ne dedin sen?
Kendin istedin ama.
Ne dedin sen? İn arabadan. Araba
One, two, three. Think I got you pinned. Don't tap out, fight until the end. Ring that bell, we gon' start over again. We grind it with passion, cause it's your birthday. Been at it for
Ne oluyor?
Ananı sikeyim, vuruldum. Ananı sikeyim.
Sen şu üstündekini al, üstündekini al.
Böyle böyle yapmadılar mı?
Böyle mi yaptılar yoksa? Anlatın bize de bilelim.
Aynen bilelim de. Tam olarak böyle mi?
Evet.
Aynısı.
Bu kadar mı benzer?
Peki böyle yaptılar mı? Doğru söyle bakayım.
Hayır, bana kimse bunu yapmadı.
Siktir lan, nasıl yapmadı?
Evet, yaptı.
Beş kere ben yaptım.
Ha.
Bir şey.
Yalan sıçıyor.
Kaç.
Oh! Vurma lan.
Vur bin bekle bacaklarından. Sikik. Amına kodumun çocuğu acıyor mu?
Yanıyor, yanıyor.
Polise kafa atacaksın ha?
yanıyor.
Ha, amına koydum piçi.
Aman evladım.
Sürekli o zaman ya. Sabahtan beri zaten buradan bir uzun vermedik mi? Öf. Araba öldü.
He?
Ne?
Bir adım sıfır beş lastiklerimiz patladı. Ee, araç benzinlik tarafına dönüş sağladı. Lagozan yolundaki.
Sıkayım mı bir tur?
Yok yok, sal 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 sal.
Bir tane sıkayım lan.
Sal. Bize koşturuyor peşinden, arkadaşına haber verecek, biliyorsun bu konuları.
Versin. Ne olur versin amına koyayım.
Kaçışa bak. <laughs> Önüne kırsa ben şey ya, kapatma, durdurma sakın.
Vurur ki vurur. Yani önüne kırsam araçla vurur, bir şey yapamam.
Sal sal. Salalım bence. Pit atsana şuna ya.
Öldü. Adam öldü, adam adam öldü.
Adam öldü.
Bak işte ben bundan bahsediyorum. Bu adam böyle oluyor. Gel.
Sen bir
Gel, gel ben.
Giyeceğim.
Hmm. Yok öyle el alem partisinde giyip de.
Ta, ta, Tarkan.
Öpüyorum hayatım. Önemli bir toplantıdayım hakikaten. Ne hırs.
Onu
Oha! <laughs> Çete bakıyorum, fark et.